Merhaba, UNOBOARD ile Bluetooth uygulaması için bir telefon e, aplikasyonu çalışması yapıyoruz. Bunun için M I T A P P Inventor programıyla bir ekran tasarımı yaptık. L E D yak, L E D söndür, bağlan ve çıkış butonlarımızı oluşturduk. Bu butonlar için blok bölümünde kodlar oluşturduk. Bu blok kodlarımız önce Bluetooth cihazlarımızın listesini çıkarıyor ve bu listeden seçtiğimiz Bluetooth cihazına bağlanıyor. Bağlan tuşuyla. Ee, buton bir L E D yak simgesiydi bizde. Bakın L E D yakı seçtiğim zaman buton bir aktif hale geliyor. Buton bire basıldığı zaman when buton bir click Bluetooth bağlı cihazımıza Y bilgisi gönderiliyor string olarak. Buton iki L E D söndürdü. Buton ikiye basıldığı zaman da S bilgisi gönderiliyor. Buton üç çıkış butonumuz. Bununla birlikte Close Application Program kapatılıyor. M I T A P P programında oluşturduğumuz A P K dosyasını telefonumuza çeşitli yöntemlerle indirebiliriz. Bunun için, e, Q R kod çalışması ya da doğrudan bilgisayarımıza indirip telefonumuza yükleyebiliriz. Bu çalışmaları daha sonra ayrıntılı göstermek istiyorum. İsterseniz şimdi mBlock programımızdaki karşılığına bakalım. mBlock programımızda ekrana yazı yazmak istediğim için L C D'yi başlatıyorum. Bluetooth'tan bilgi almak için az önce bahsettiğim R X ve T X port numaralarını yazıyorum ve Bluetooth bağlantısını başlatıyorum. Bluetooth bağlantısını kullanmak için uzantılar bölümünde Bluetooth kontrol eklentisini aç, e, oluşturmamız gerekiyor. Tıpkı L C D için olduğu gibi. Daha sonra sürekli tekrarla bölümünde Bluetooth cihazından veri gelip gelmediğini kontrol ediyorum. Veri varsa gelen string veriyi oku ve string veri Y ise kırmızı ledimizi, yani dokuz numaralı porta bağlı ledimizi yüksek yaparak ışık vermesini sağla ve C beş notasını on üç nolu porta bağlı olan buzzer'dan çeyrek vuruş süresince seslendir ve daha sonra ekrandaki yazıyı silerek ekrana, L C D ekranımıza L E D yandı mesajını yazdıracak. Eğer gelen string veri S ise o zaman da L E D'i söndürecek, C dört notasını çalacak ve ekrana L E D söndü yazacak. Bu kodları Arduino'ya yüklediğimiz zaman, ee, sırada artık modülümüzü UNOBOARD kartımıza takmamız kalıyor. Modülümüz, e, dört pinli, iki besleme, iki de haberleşme pini var. Modülümüzü göreceğimiz şekilde takıyoruz. Yüzü bize doğru.
Evet, taktığımız zaman enerji aldığını görüyoruz ve e, bir flaşör şeklinde boşta olduğunu gösteriyor. Hemen telefonumuzdaki az önce M I T A P P programıyla oluşturduğumuz uygulamayı açıyorum. UNOBOARD Bluetooth uygulamasını. Uygulamamızda bağlan tuşuna bastığım zaman daha önceden eşleştirdiğim Bluetooth'un M A C adresi çıktı H C sıfır altı olarak. Bunu seçtikten sonra artık Bluetooth'taki yanıp sönen ışığımızın sabit olduğunu ve telefon uygulamamızda da bağlantı yazdığınızı, yazdığını görüyoruz. Şimdi telefon uygulamamızdaki led yak butonuna bastığımız zaman Y bilgisi gönderecek ve Arduino Bluetooth'tan gelen bu bilgiyi okuyarak e, ekrana led yandı yazıyor ve kırmızı led'i yakarak, yakarak bize e, cevap veriyor. Led söndü tuşuna basıyor, düğmesine basıyorum. Gelen veri sonucunda ekranda led söndü mesajını görüyoruz ve daha kalın C dört notasıyla kırmızı ledimizin söndüğünü görüyoruz. Bir kere daha yapalım. Led yandı. Led söndür. Evet, uygulamamızdan çıkıyoruz. Çıktığımız zaman tekrar Bluetooth'umuz boşta olduğu için flash yaparak bizi uyarıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.